Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz sevgili dostlar. Size zahmet şimdi herkes bir yayını beğensin. Beğenmeyenler bir yayını beğensin arkadaşlar. Abone olmayanlar da bir zahmet abone olurlarsa sevinirim. En azından yayınımız milyonlara ulaşması için. Bildirim herkese gitti mi arkadaşlar? Bildirim herkese gitti mi? Evet, bildirim herkese gittiyse yavaş yavaş programımıza başlayacağız. Önemli gelişmeler var. Ekrem İmamoğlu ve C H P cephesine e, Edirne cezaevinde çağrı var. Onlara yer vereceğiz. Bir herkes gelsin sonra diyorlar vay Metin abi e, yayını işte ne oldu tekrarını söyle. E, şimdi herkese de diyemeyiz. Onun için arkadaşlar her akşam mecburen bir dakika bekliyorum herkesin gelmesi için. Herhalde herkes toplandı yavaş yavaş. Arkadaşlar herkes yorum kısmına bir Demirtaş yazarsa sevinirim. E, mutlu olurum sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmıştı. Kayyum atanmasından sonra DEM Parti günlerdir e, eylemde, eylem yapıyor, yürüyüşler yapıyor, mitingler yapıyor, e, nöbetler gerçekleşiyor ve hala da bu nöbetler devam ediyor. Tabii ki e, gözler ana muhalefet partisinde, ana muhalefet partisi C H P'nin bu konuda ne diyeceğini, C H P'nin ne yapacağına e, bağlanmışken e, Sayın Selçuk Mızraklı, yani Edirne cezaevinde Selahattin Demirtaş'ın koğuş arkadaşı ve Diyarbakır Büyükşehir Belediye eski eş başkanı Sayın Selçuk Mızraklı'yla Yeni Özgür Politika bir röportaj gerçekleştirmiş ve Ekrem İmamoğlu'na tarihi bir çağrıda bulunmuş. Onu hemen sizlere aktarmak istiyorum. Sevgili dostlar, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı iken yerine kayyum atanarak tutuklanan Selçuk Mızraklı'nın devletin kayyum politikasına karşı mücadeleye dair bazı mesajlar paylaştı. Açıklaması şu şekilde, diyor ki başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu belediye başkanlarında oluşan bir heyetin Hakkari'ye kayyuma karşı durması gerektiğini dile getiren Mızraklı, itirazdan zayıf kaldıkları vakit sıra onlara da gelecek. Evet, sıra onlara da gelecekmiş. Ben ilk günden bu yana dile getiriyorum hatırlarsanız. İşte C H P kanadı tamam, e, C H P ne yapıyor? Özgür Özel heyet gönderiyor, kendi vekillerini gönderiyor. Ama yetersiz. Gerçekten yetersiz. Başta Yayını başında ben e, beni izleyenler bilir. Bunu ilk kayyum atandığı günden bu yana dile getiriyorum. İşte C H P lideri Ekrem İmamoğlu önemli bir faktör. Eğer Ekrem İmamoğlu'nun e, işte iki bin yirmi sekizde muhtemelen Cumhurbaşkanı adayı kendisi olacak. Eğer gerçekten bu ülkede iktidar olmak istiyorsa, Cumhurbaşkanı olmak istiyorsa böyle bir hamlenin gerçekleşmesi gerektiğini dile getirmiştim. Ama maalesef korkuyorlar, korkuyorlar. Çünkü niye yıllardır DEM Parti ve DEM Parti genelinden gelen partileri öcü gibi gösterdikleri için, öcü gibi gösterdikleri için DEM Parti'ye bir haksızlık yapıldığı zaman sadece sosyal medya üzerinden, sadece sosyal medya üzerinden e, kendi hesaplarında bir paylaşımda bulunuyorlar. Tepkilerini e, dile getiriyorlar. Selçuk Mızraklı'nın röportajının devamı şu şekilde sevgili dostlar, diyor ki toplumsal demokrasi ve demokratik değerlere sahip kişiler, kurumlar, demokratik değerlere sahip çıkan, samimi olan herkes, her çevre, yapı, örgüt, parti, kayyuma karşı duruşunu sosyal, siyasal bünyesi içindedir. Fakat gelin görün ki kayyum meselesi rejimin genel Kürt, Kürt politikasının bir varyantını oldu. Özellikle bizler gö-, e, bizler gözden kaçırmamalıyız. Fakat samimi demokratlar ve partimizin dışındaki çevrelere de kayyumun varyant olduğunu biliyor. Bütüncülük bakışları Türklük Sözleşmesi'nin dahilinde kalınca karşı çıkışları cılızlaşıyor diyor. Ya dostlar ya, ya da dostlar alışverişte görsünler misali oluyor. Etkili tutum almaları için esasda başka gerekçe var. İtirazda zayıf kaldıkları vakit sıra onlara da gelecektir. En azından bunu gözetsinler. Başta Belediyeler Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu olmak üzere belediye başkanları ve belediye üyelerinden oluşan kalabalık bir heyet de Hakkari'ye gitmeli, belediye önünde açıklama yapmalı. Orada seçilmiş eş başkan Viyan Tekçe ve meclis üyeleri bile bir araya gelmeliler. Meşhur muhataplarının kayyum değil seçilmiş olduğunu deklare ederek kayyumun Belediye Birliği hiçbir oturumuna çağrılmayacak duyurulmalıdır. Ee, bu tutum samimi demokrat mı yoksa akvaryum demokrat mı olduklarını da Türk notu olacaktır demiş. Evet, nokta atışı yapmış Selçuk Mızraklı. E, nokta atışında bulunmuş sevgili dostlar. Gerçekten nokta atışı yapmış. Yani e, biz de zaman zaman ilk kayyum atandığı zaman Ekrem İmamoğlu'na çağrıda bulunduk. C H P çağrıda bulunduk. Bakın yarın sizin başınıza da gelebilir. Bakın yarın aynı şey sizin başınıza da gelmeyecek bir şey yok. Hali hazırda Ekrem İmamoğlu hakkında da davalar açılıyor. C H P'ler hakkında da davalar açılıyor. Yarın ne olacağı belli değil. Eğer şimdi siz birliktelerinizi göstermeseniz, DEM Parti ile birliktelerinizi göstermeseniz, Kürtlerin yanında durmasanız kaybetmeye mahkumsunuz. Evet. Gerçekten arkadaşlar böyle Kürtlerin karşısında kim olursa kaybetmeye mahkumdur. Yani sırf A K P, M H P, DEM Parti şeytanlaştırıyor diye siz de korkak bir siyaset yürütüyorsanız bir sonraki genel seçimlerde nasıl bu ülkeyi yönetimine talibiz diyebilirsiniz.
Kürtler bugünün hesabını size soracaktır. Bakın Kürt halkı bugünün hesabını size soracaktır. Kaç dönem oldu? Kürtler sayesinde o koltuğa oturuyor. Ey C H P'liler, ey C H P'liler. Gidin, gidin tavrınızı net bir şekilde ortaya koyun. Tavrınızı net bir şekilde ortaya koyun. Eğer tavrınızı ortaya net bir şekilde koymasanız emin olun ki kaybeden sizler olursunuz. Özgür Özel'in şeyle uğraşacağına, işte Esad'la görüşeyim, e, görüşmek istiyorum, Esad'la görüşeceğim çıkışlarından yerine eğer gerçekten DEM Parti ile beraber hareket etseler kazanan Türkiye halkları olacak. Sadece Kürtler olmayacak arkadaşlar. Türkiye halkları olacak. Hatırlarsanız DEM Partili belediyeler ve H D P'nin eş genel başkanı tutuklandığı günden bu yana bu ülkede gerçekten huzur yok. Ekonomi çökmüş durumda. Bu ülke gitgide kötüye gidiyor. Düzelen bir şey yok. İnsanlar evlerine ekmek götüremiyor. Onun için ne yapacaksınız? Dayanışmayı büyüteceksiniz. Dayanışmayı büyütmeniz gerekir. Özellikle C H P'nin C H P'nin bunu yapması gerekir. C H P korkak siyaset yürütmemesi lazım. Bakın yaptığınız iyi şeyler olduğu zaman biz burada sizi alkışlıyoruz. En basiti mesela Kartal'da kayyumlara karşı bir miting düzenlendi. İşte Esenyurt ilçe örgütünüz olsun, Pendik ilçe örgütünüz olsun, Kartal ilçe örgütünüz olsun, C H P ilçe örgütleriyle beraber mitinglere geldiler, destek oldular, biz alkışladık. Ama yeter mi? Yetmez arkadaşlar. Gerçekten yetmez. Çünkü eğer siz sadece nasıl olsa A K P DEM Parti ile uğraşıyor, biz aradan kaynamayalım, biz muhatap olmayalım diyorsan yarın gelip o yılan size sokar. Onu da sizlerle paylaşalım. Onun için ne yapıp ne edecekseniz Selçuk Mızraklı'nın dediği gibi eğer gerçekten samimi demokrat mı, akvaryum demokratı mı olmasını istiyorsanız kendinizi kanıtlamanız gerektiğine e, inanıyorum. Yani bunu net bir şekilde dile getirelim sevgili dostlar. Evet, bunu net bir şekilde dile getirelim. Şimdi arkadaşlar Özgür Özel demişken, Özgür Özel demişken e, biliyorsunuz Özgür Özel ile Erdoğan arasında bir yarış var. Kim acaba ilk önce Beşar Esad'la görüşecek? Bir yandan Cumhur İttifakı'ndan Erdoğan'ın bazı çıkışları olmuştu. İşte Sayın Esad'la e, görüşmek istediğini, aradaki sorunları çözmek istediğini dile getirmişti. Sonra dün de C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı demişti ki Şam yönetimi işte Özgür Özel'e görüşme randevuyu kabul etti. E, görüşme gerçekleşeceğini dile getirmişti. Bugün ise Suriye basını bambaşka bir şey söylüyor. Bu söylemlerin dışında arkadaşlar bambaşka bir şey söylüyor. Suriye basını diyor ki Suriye'nin duruşu değişmedi. Suriye'nin duruşu değişmedi. Suriye'nin duruşu peki neydi? Suriye'nin net bir tavrı vardı arkadaşlar. Diyordu ki Türkiye ve ona bağlı gruplar bizim topraklarımızdan çıkmadığı sürece biz Türkiye ile oturup konuşmayız. Beşar Esad'ın net şeyi buydu. Ve Esad şunu söylüyordu. Diyordu ki ben Erdoğan'la oturup çay kahve mi içeceğim?
İlk önce Suriye topraklarına çıksınlar, bütün varlıklarıyla çıksınlar. Sonrasında oturup konuşuruz, ne gerekiyorsa onu yaparız mesajı vermişti. Evet, Esad'ın açıklaması bu şekilde arkadaşlar. Esad'ın açıklaması bu şekil ama Özgür e, dediğim gibi arkadaşlar Özgür Özel de e, Esad'la görüşeceğini dile getirmişti. C H P Genel Başkan Yardımcısı da e, kabul olduğunu dile getirmişti. Bugün de El Vatan Gazetesi'ne konuşan Suriye yönetimindeki kaynaklar Türkiye'de hiçbir siyasi partiyle iletişim kurulmadığını söylemiş. Özel geçen gün yaptığı açıklamada Suriye'de sempatik kanal, kanallarda temas ediyoruz. Arka kapı diplomasi, yani bu yaz içinde gidip Esad'la görüşmeyi düşünüyorum demiş. Daha sonra açıklama yapan C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut ise Şam cephesinden olumlu yanıt geldiğini açıklamıştı. Ama El Vatan gazetesine konuşan, yani Suriye'nin gazetelerine konuşan Suriyeli kaynaklar Türkiye'nin de Türkiye'de ne iktidar ne muhalefet hiçbir iletişimi bulunmadığını aktarmış. Söz konusu haberde son dönemde Türkiye'de iktidar ve muhalefet yetkilileriyle partiler tarafından Suriye'ye yaklaşım konusunda ilişkin açıklamalı yapılırken Suriye'nin duruşunun değişmediğini dile getirmiş. Kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor? Soruyorum. Ki rast ki vratken. Bence Suriye, Suriye'deki gazeteler doğru söylüyor. Sizce arkadaşlar? Herkes bir şey uyduruyor. Yani Beşar Esad'la Suriye yönetimiyle Şam yönetimiyle görüşme trafiğine girmişler. Hepsi görüşme trafiğine girmişler. Gerçekten şaşkınlık içinde, ben mesela kendi adıma söyleyeyim. Şaşkınlık içinde e, bu durumu izlediğimi sizlerle paylaşayım. Şimdi e, Sezgin Tanrıkulu da arkadaşlar A K P'ye seslenmiş Suriye politikası üzerinden mecliste konuşma yapmış. Diyor ki Kürtler olmadan barış olmaz. Evet, diyor ki arkadaşlar e, A K P'nin yanlış politikaları durumu buraya getirdiğini söylüyor. Diyor ki biz yıllarca Suriye'yle bu şekilde mücadele etmeyi denedik ve on üç yılda maliyeti ortada. Hem Türkiye'nin maliyeti ortada hem Suriye'nin maliyeti ortada ifadeleri kullanmış ve şunu söylüyor. Diyor ki Türkiye Suriye'nin çökmesine, şiddetin sürmesine, halkın daha fazla acı çekmesine ve bunalımın ülke dışına taşımasına izin vermemeliydi. Bu nedenle Türkiye'nin yeni bir başlangıç yaparak ağırlığını Suriye'de barış, uzlaşma, istikrar ve e, güvenle yana koyması gerekmektedir diyor. Ve özellikle diyor ki Suriye meselesi halkın demokrasisi, özgürlüğü ve onurlu yaşam beklentilerinin dış güçler tarafından yönlendirmeyi ve ülkenin geleceği Suriyelilerice değil, dış, e, evet Suriyeliler değil, dışarıdan dayatıldığı hedefler doğrultusunda belirtmesine, çalışmalarına kaynaklaması lazım. Çözümün hedefi ne olmalı diyor ve Kürtlerle kesinlikle eğer Suriye'de bir araya yumuşatmaya gideceksiniz, e, ortamı düzeltmek istiyorsanız Kürtlerle barışı sağlamanız gerektiğini de e, dile getirmiş Adalet ve Kalkınma Partisi diyor. Aslında bunu keşke Özgür Özel'e de söyleseydi. Kendi partisinin genel başkanına da söyleseydi. Çünkü Özgür Özel de E, ben daha önce söylemiştim. Özgür Özel'in özellikle Beşar Esad'la görüşme e, trafiği ve isteği kendi e, vermiş olduğu bir karar değil. Ben yani yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Bazı güçler var arkadaşlar. Bazı güçler var. Bazı güçler e, talimat veriyor. Diyor ki git görüş. Acaba e, o güçler kimse artık siz az çok tahmin edebiliyorsunuz. Ne hikmetse e, Özgür Özel Erdoğan'la görüştükten sonra birden işte Suriye'ye gidebiliriz, Beşar Esad'la görüşebiliriz açıklamasına bulundu. Bir nevi Erdoğan'ın elini de rahatlatıyor. Bakın ne söylüyorum. Özgür Özel'in bu çıkışı, muhalefetin bu çıkışı Erdoğan senin yanınızdayım mesajıdır. Özgür Özel'in durmadan Esad'la ben görüşeceğim, Şam'da görüşmem demesi, bakın ne söylüyorum, Erdoğan'ın elini yumuşatma mesajıdır. Hiç kimse kusura bakmasın. Sezgin Tanrıkulu da e, kendi genel başkanına bu çağrıda bulunsun. Genel başkanı nereden de çıktı, nereden de esti, birden böyle bir karar e, almaya başladı. Gerçekten e, insan sormadan e, yani insan soruyor yani nereden çıktı? Şimdiye kadar böyle bir projeniz yoktu, aklınızda böyle bir şey yoktu. Nereden çıktı kardeşim? Esad'la görüşme. Nereden çıktı değil mi sevgili reji? Sence haksız mıyım? Ara ara kendi rejimizle de konuşalım. Arkadaşlar yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Ee, yayın beğenmeleri çok az. Beğenmeleri çok az. Size zahmet abone olmayanlar da bir zahmet abone olsunlar, beğensinler ki sesimiz daha gür çıksın, sesimiz daha fazla e, kitlelere ulaşsın. Şimdi arkadaşlar bir savaş var. Bolu Belediye Başkanı ile e, eski C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu arasında Twitter üzerinden bir savaş var. Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Ee, C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan arasında tartışma alevlendi. Dün sosyal medya hesabında paylaşım yapan Özcan'ın elli sadık vekil varmış, sen tanrı mısın, tarikat lideri misin, ne demek sadık vekil diyerek tepki göstermesinin ardından Kılıçdaroğlu'na yanıt geldi. Kılıçdaroğlu serseri mayın gibisin. Tanju Özcan için demiş. <clears throat> Dengeni yitirmişsin. Gün olur ecel vuku bulursa cenazeme katılmanı istemiyorum. Yazık sana. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun <clears throat> paylaşımında bulunmuş. Neler neler oluyor ya. Gerçekten arkadaşlar bu Tanju Özcan da ben C H P'den bir cacık anlamadım. C H P'den bir cacık anlamadım. Tanju Özcan nasıl bir zihniyete sahip? Ümit Özdağ gibi. Aslında Ümit Özdağ Tanju Özcan'dan daha iyi. Niye biliyor musunuz? En azından Ümit Özdağ'ın bir parti politikası var mültecilerle ilgili, ırkçılıkla ilgili. Bakın ne söylüyor.
Kendi partilerine saldırmıyor. Kendi partisindeki istifa edenlerden tut, onlara saldırmıyor, onlara hakaret etmiyor. E Tanju Özcan öyle değil. Ahlaksız bir insan. Durmadan genel başkanlığa yönelik hoş olmayan cümleler kullanıyor. Yani düşünün, sandalye fırlattı ya. C H P Genel Merkezi'nin önüne giderek sandalye fırlattı. Bakalım daha neleri göreceğiz. Evet. Yani Kemal de, Kemal de zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun suçu. Bunu buraya getiren gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Çünkü hem vekillik verdi hem belediye başkanlığı verdi. Ee, bundan dolayı bundan dolayı e, maalesef Kemal Kılıçdaroğlu'nun suçu e, var diyebiliriz. Evet. Şimdi e, elli vekil demişken bir haber var önümde. Kılıçdaroğlu'nu ilgilendiren bir haber. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz Millet İttifakı'nda Gelecek Partisi de vardı. İşte ıvır zıvır partilere kırk tane vekillik hediye edildi. kırk tane vekillik hediye edildi. Çok konuşuldu, çok tartışıldı. Bedava vekillik. O dört partinin oyunu toplasan yüzde bir yok bakın. O dört partinin oyunu toplasan yüzde biri bulamazken Gelecek Partisi'ne işte on vekil verdi. Saadet'e on vekil verdi. Şeye on beş tane verdi. Naviçiye, e, Deva'ya. beş tane de şey vermişti yanılmıyorsam. Demokrat Parti'ye vermişti. Toplam kırk tane vekillik vermişti. kırk tane vekillik. Şimdi Gelecek Partisi'nin e, milletvekili olan, yani C H P listelerinin vekili olan Selim Temürcü'nün istifa edip A K P'ye geçeceği yönünde sinyaller vardı. Bununla ilgili de e, açıklamada bulunmuş. Diyor ki eski bir AK Parti olarak AK Parti'ye geçme kararı aldığın sorusuna şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki bayramdan önce Cumhurbaşkanı bir görüşmemiz oldu. Bak Erdoğan'la görüşmüş. Bu görüşmede Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu dahil partimizdeki vekillerinde de haberi vardı. Cumhurbaşkanı yıllardır siyaset yaptığın bir büyüğümüz. Herkes Erdoğan'la görüşüyor. Herkesin görüşmesi de gerekir. C H P Genel Başkanı Özgür Özel de Cumhurbaşkanı yürüttüğü normalleşme sürecinde Cumhurbaşkanı da bir araya geldi. Benim Cumhurbaşkanımızla görüşmem de doğal. Gayet güzel bir sohbet ettik kendisiyle. Siyasetin bugünkü durumunu, geleceğini konuştuk. Cumhurbaşkanı'yla yaptığımız görüşmenin hukuku konumuna gerekir. Aynı zamanda birlikte siyaset yaptığımız Ahmet Davutoğlu'na da hukukun koruma, e, korumam gerekir. Dolayısıyla A K P geçmekle ilgili bir şey söylemem doğru bulmuyorum demiş. Evet. Yani diyor ki şimdi siyasette bir ara dönem yaşanıyor. Cumhurbaşkanı özellikle on dört Mayıs seçiminden sonra yaptığımız konuşma çok önemliydi. Ruh ve kan değişikliklerinden söz etti. Öze dönüş mesajı verdi. Buna destek vermek gerekir diyor. Gelecek Partisi arkadaşlar, Gelecek Partisi yakında e, geçer herhalde. Evet.
Ve o bunu ne diyor? Erdoğan'a abi diyor. Erdoğan'a abi diyor. Evet. Hem C H P listelerinden seçileceksiniz hem de e, A B diyeceksiniz. Gerçekten işte Türkiye'de böyle kötü bir siyaset var arkadaşlar. Kötü bir siyaset var. İğrenç bir siyaset var. Şimdi seçim demişken arkadaşlar iki bin yirmi üç seçimlerini hatırlıyor musunuz? iki bin yirmi üç seçimlerini hatırlıyor musunuz? on dört Mayıs ile yirmi sekiz Mayıs seçimleri. Ondan önce ondan önce işte doğalgaz bulduk diye övünüyorlardı. Doğalgazı ücretsiz vermişlerdi. Değil mi? Hatırlayanlar bir yorum yazabilir mi arkadaşlar? Herkes seviniyordu. Hatta A K P'nin trolları açın camları, açın kapıları, doğalgaz bedava, bedava, bedava diye e, bağırıp çağırmaya başlamıştı. Bugün Sözcü gazetesinde gerçekler ortaya çıktı. Meğerse doğalgaz Türkiye'ye ait doğalgaz değilmiş. Bu ücretsiz dağıtılan doğalgaz sevgili dostlar ithal edilmiş. Yani iki yüz otuz iki milyar, iki yüz otuz iki milyara ithal edilmiş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Seçim sürecinde kullandıkları o doğalgaz yalanı yalan çıktı. Onu da sizlere paylaşalım. Yani insan şaşırıyor arkadaşlar. İnsan gerçekten şaşırmadan ee, bir şey diyemiyor. Ben şaşırdım. Gerçekten şaşırmamak lazım. Onu da dile getirelim. Yani daha neler neler göreceğiz. Bu hak her şeye müstahak olduğunu da dile getirelim. Zaten Gabar'da da petrol çıkıyordu. İşte Karadeniz'de de e, gaz bulmuşlardı. Bakalım daha karşımıza neler neler çıkacak arkadaşlar. Gerçekten e, çok çok ilginç. Şimdi arkadaşlar Metropol Araştırma Şirketi de son anketini paylaşmış. Onu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. E, A K P'nin küçük ortağına e, oy oranı ciddi anlamda düşüş olmuş. DEM Parti oyları yükselmiş. Onu da sizlere paylaşalım. C H P yüzde otuz iki nokta sekiz olarak birinci parti gözüküyor. A K P yüzde otuz iki nokta dört gözüküyor. DEM Parti yüzde on nokta beş gözüküyor. M H P yüzde yedilerde yani baraj sınırında. Yeniden Refah Partisi yüzde dört nokta beş, İYİ Parti yüzde beş nokta sekiz, diğer partiler ise yüzde yedinin gözüktüğünü sizlerle paylaşalım sevgili dostlar. Yani A K P eriyor, M H P eridiğini e, dile getiriyoruz. Ama e, bugün reji benim psikolojimi bozdu, onu da dile getireyim. İstanbul'da yaşayanlar var mı aranızda? İstanbul'da olup da